Dürdü.
Kerim'in
Bir de İmam Hatip'te okudum diyor. Kur'an-ı Kerim'de Bakara Suresi 185 ayetine geçen Ramazan ayıyla ilgili hangisi yazar? A. Kur'an'ın indirildiği ay oldu. B. Hazreti Muhammed'in doğduğu ay oldu.
değilim ama
C. Kıyametin kopacağı ay oldu. D. Kabe'nin yapıldığı ay oldu. Ve müezzin her zaman okur. Hüdellinnes fihil Kur'an'dır. Ramazan ellezi hüdellinnesi Kur'an.
Bismillah.
Yani biz onu Ramazan gecesi indirdik diye.
Cevabım A. Kur'an'ın indirildiği ay.
Hele şükür sonunda buldu. Kara kara düşünüyor geri zekalı. İmam Hatip'te okumuştu ya.
Kur'an-ı Kerim
Okumaz olasınız ya.
Emin değilim. Bilmiyorum tam.
Kadir Gecesi.
Demek ki doğru. Ramazan.
Şehri Ramazan ellezi hüdellin nâsi fi'il Kur'an'ı hüdellin nâsi minel furkandır. Bakara 185'te biz o Kur'an'ı, Furkan'ı Ramazan gününde gecesinde indirdik diye.
Tam net değilim. İçin çok elhamdülillah bulduk.
Hele şükür buldu geri zekalı ya, tam mal ya. Gel de sen kızma. İmam Hatip'te okumuş bir daha.
Soru var.
2 senede Kur'an Türkçesini okudum diyor. Siz nasıl Kur'an okuyorsunuz ya? Atatürk Türkçe der adam 2 sene Türkçesini okumuş gene anlamıyor.
Güncel sözlükte Labrador kelimesi hangisi olarak?
Geri zekalı ya. Kapatıyorum hadi. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatü ya. İslam'ın yüz karalar ya. Okullarda ne öğretiyorlar anlamıyorum ya.
B. Bir köpek
Kapat gitsin.
C. Bir okyanus akıntısı.